Hocam şimdi Buhari'de geçmiş olan bir hadiste Allah Resulü Kur'an'ı 4 kişiden öğrenin diyor. Bunlardan biri de Abdullah İbni Mesud'tur.
He, biliyorum onu.
İşte sıra sıra sayıyor. Bunlardan bir tanesi de Abdullah İbni Mesud'tur diyor.
Evet, evet.
Şimdi gene Buhari'de 6. cildin 501. hadisinde şöyle diyor. Abdullah İbni Mesud Kur'an'ın son iki süresini ayet olarak kabul etmediğini söylüyor. Yani diğer İslami kaynaklara bakmış olduğumuz vakitte İslami kaynaklar da bunu tasdik ediyor. Doğru. Yani Abdullah İbni Mesud Kur'an-ı Kerim'in son iki ayetini bizim aynen felak ile Nas'ı yani İslam'da muavvaziteyn diye hitap etmiş olduğumuz iki felak ve Nas'ı Kur'an-ı Kerim'de ayet olarak kabul etmiyor.
Felak ile Nas'tır. Ben hem koruyucu süre bunu biliyorum. Can.
Bunları hayırlı olmuş olan dualar olarak kabul ediyor.
Şimdi bak şu şey, evet.
Şimdi Allah Resulü'nün Kur'an-ı Kerim'i ondan öğreniniz, Kur'an-ı Kerim'i en iyi bilen kişi olarak göstermiş olduğu Abdullah İbni Mesud'un Kur'an-ı Kerim'deki son iki ayeti yani 113 ve 114.
Evet.
sureleri reddetmesi Kur'an-ı Kerim'in değişmezlik ilkesine aykırı değil midir? Burada bir çelişki yok mu?
Şimdi bak ben bir şey söyleyeceğim. Arapça çok zengin, çok ağır bir dil olduğu için meal tam mana vermiyor. Bir örnek vereyim. Ebi kelimesi Arapçada hem baba, hem amca, hem dede manasına geliyor. Sen bu kelimeyi Arapçadan mealde yanlış da çevirebilirsin, doğru da çevirebilirsin. Şimdi Kur'an'da olsa, Kur'an içinde öyle bir hüküm geçse derim, valla valla sorun var kitapta. Ama hadisler, bak ilk başta söyledim. Hadisler rivayettir. Rivayetler Kur'an'ın bütünlüğüne uygun gelirse alınır, bütün uygun gelmezse alınmaz. Abdullah İbn Mesud dedim, bu rivayeti biliyorum ben. Bunu yıllar önce ben de okudum bunları. Doğrudur. Abdullah İbn Mesud Kur'an'dan değil diye değil. Onun devamı geçen rivayetlerde Abdullah İbn Mesud bunu dua olarak aldığı için, ezberinde olduğu için Kur'an'a diyor katmayayım diyor. Zaten biliyorum. Hep bildiğim şeydir. Bu onun şahsıyla alakalı bir durumdur. Ve Efendimiz Kur'an'ı ondan öğrenin demiş. Niçin öğrenmiş? Abdullah bin Mesud vahiy katibidir. Vahiy katibidir. Kur'an'ı en güzel okuyanlardan bir tanesi de odur. Yani bu bir hadiste, Buhari hadisinde sıkıntı olursa bu dinde sıkıntı olur manasına gelmez. Bak bazen Buhari'de bile tek tük yanlışlıklar çıkabilir. Çıkabiliyor. Hadislerde var. Rivayettir. Rivayetler Kur'an'ın bütünlüğüne uygun olursa alınır, uygun olmazsa alınmaz. Abdullah İbni Mesud bunu Kur'an'dan değil diye değil. Yanlış çeviren bir şeyhtir bu. Yanlış çeviren bir şeyh bunu ezberinde bildiği için bunu dua olarak almış, kendi şeyine katmaya gerek duymamış. Böyle bir durum var yani ya. O kelimelerin tam mana verilmemesine kaynaklanan bir durumdur yani. Yoksa Kur'an'da var, diğer sahabelerin hepsinde var. Hepsinde var. Bir o gerek duymamış yani.
Hatta bununla alakalı başka bir şey de var mesela. Ya da kardeşime söyleyeyim. Hani normalde her bir Kur'an ayetine iki tane bin tane hafız Kur'an, 1000 kişi Kur'an'ı ezberlemiş. Her bir sahabe, her bir hafız Kur'an, her bir ayet için iki tane şahit de lazım. Bununla alakalı başka bir durum daha var. Ateiste bir şey söylemeyi unutmuş. Ben onlara tamamlayayım. Bunu söyleyen bir tane sahabe var. O sır saklayan bir sahabe var. İsmi aklıma gelmiyor. Onun tek şahitliği var. Peygamberimiz onun hakkında demiş ki o iki insanın şahitliği kadardır. O ayeti o tek şahitlik etmiş. Bu da Tövbe suresinin hangi ayetidir? O ayette tek, onun tek imzası var. Diğer sahabenin imzası yok. Doğrudur. Onun şahitliği iki şahit olduğu için gerek duyulmamış artık. Efendimiz ona o konu hakkında bir hadisi var. Ya İbn Mesud Kur'an'dan değildir diye değil. Şimdi mealler, şimdi Arapça öyle bir dildir ki kelimeler hadiste Arapçadan kötüye de çevrilir, iyiye de çevrilir. Nasıl Kur'an'dan değil? Kur'an içindedir. Diğer sahabe hepsi de 1000 tane hafız Kur'an'ı olmuş. Ama orada ezber bildiği için onu dua olarak gerek duymamış yani. O ki ezberimdedir, hafızamdadır, sürekli benim yanımdadır. O şekilde anlayacağız. O Arapça kelimenin yanlış çevrilmesi. Şimdi Arapça öyle bir dildir ki kelime kötüye bile kullanılabilir ha. Ümmi kelimesi hem cahil manasına geliyor. Okuma yazma bilmeyen cahil manasına geliyor Arapçada. Hem okuma yazma bilmeyen kültürün manasına geliyor. Mesela kalkıp Hazreti Muhammed'e o ayeti ümmiyi cahil diye yaparsan kötü olur. Ki Hazreti Muhammed'in hiç kitap okuduğu, yazdığı, ders aldığı da sağlam bir rivayet yok. Sadece iddialar var. İki tane bilmem, yani Acem'den Kur'an'ı öğrendi, Tevrat'tan, Zebur'dan, İncil'den bu peygamber kısalarını öğrendi. Halbuki baktığın zaman Tevrat, Zebur, İncil'de bir çelişkiler var. Kur'an'da yok. Yani bu şekilde bakacağız. Rivayetler iyi araştırmadan, iyi derlenmeden Kur'an gibi %100 değil rivayetler. Rivayetler Arapça kelimesine iyi, yanlış çevrilebilir. Bugün Kur'an'da bile bak ben size bir şey söyleyeyim. Kur'an'da bile çok meal yanlış çevrilmiş. Ben sana bunu Arapçada ispatlayabilirim. Kur'an yanlış değil, yanlış çevrilmiş. Mesela bir örnek vereyim. Kur'an'da Nebi var, Resul var. Git bak Nebiye, Resul'e peygamber demişler. Peygamber Farsçadır bir kelimedir. Haberci demektir, haber getiren. Nebi'yi karşılıyor, Arapçada Resul'ü karşılamıyor. Çok ayet var ha. Mesela bir örnek daha vereyim. Yanlış manada çevrilen Kur'an ayetleri de var. Kur'an'da yanlışlık yok, orijinali tamamdır. Yanlış çevrilmiş. O onun şahsi hatasıdır. Bir örnek vereyim. Süleyman Aleyhisselam diyor kim bana Yemen'de bulunan Belkıs'ın tahtını getirecek? İkinci konuya geçiyorum. İlkte bir tane cinlerden bir ifrit cin diyor ki kable en tekume min mekamike. Yerinden oturup kalkmak yani birkaç saniyede.
Süleyman Aleyhisselam diyor yok bana daha erken lazım. Bir tane el kaldırıyor. Kitaptan bilgisi olan biri diyor ki, kitaptan bilgisi olan biri diyor ki kable en yertutte ileyke terfuke terf terf. Terf Arapça göz değil değil. Etraf, terf, etraf. Etraf Arapça bir kelimedir. Bakmak. Bir de bakış, bakış. Bakış nerede, göz nerede? Bak tam çevrilmemiş. Veya Süleyman Aleyhisselam Yemen Hütü'de diyor ki şu kitabı Kerim'i veya kitabı Belkıs'a götür. Mealen ne diye çevirmişler? Mektup. Mektup nerede? Kitabı Kerim. Kitabı Kerim, kitap. Kur'an'ı götür yani. Allah'ın ayetlerini götür. Bu mektup değil ki. Yani yanlış çevirmeden kaynakların problemi var. Kabulleniyoruz bunları.
Evet.
Onların şahsı iyi araştıracak. Hadisin Arapçasına iyi bakacak. Mükemmel hadislere iyi bakacak o şekilde. İbn Mesud da insandır. Yanlış yapabilir. Yanlış yapabilir. Sahabe bile bazen yanlış yapabiliyor. Sahabe sahabeyi düzeltiyor. Peygamberimiz sahabeyi düzeltiyor. Ya İbn Mesud'a Kur'an'ı okuyun demek o kusursuzluğun manasına gelmiyor. İşte eğer meğer ki o dese bile diğer 1000 tane hafız Kur'an var yani ortada. Şimdi bir kişi nerede? 1000 kişi ezberlemiş. Bir de bu rivayettir, Kur'an değildir. Yani tabii Kur'an'ın içinde bir ayet de felak nas. İbn Mesud bu Buhari'de geçen bir rivayettir. Ya yanlış çevrilmiş veya başka bir şey demek istemiş, yanlış anlaşılmış. Mecaz mana kullanmış, o şekilde anlayacağız rivayetleri. Rivayetler Kur'an'ın bütünlüğüne uygunsa alınır, uygun değilse alınmaz. Bunu bütün alimler söylüyor. Ben tek demiyorum yani ya.
Evet. Eyvallah. <clears throat> Üstadım şimdi nasih mensuh nedir? Şu anda var olmuş olan Kur'an-ı Kerim'de kaç adet ayet neshedilmiştir? Eğer nesh edilmişse gene aynı şekilde evrensel olmuş olan bir kitapta neshedilmiş ayetlerin ne işi var?
Şimdi nesih mensuh ne demek? Nesih mensuh, eğer sen nesih mensuha tedricilik, zamana, ortama göre bakarsan daha güzel olur. Ama nesih mensuhu sen hükmü iptal oldu dersen ateistlere kapı açarsın. Bu nesih mensuh yok Kur'an'da. Tedricilik var. O nes denilen şey aslında şudur. Zamana göre. Mesela Mekke ortamında İslam devleti yok. İslam devletinin olmadığı bir yerdeki koşul farklı olur. Medine'de İslam devleti olan yerdeki koşul farklı olur. Aynı olması sıkıntı olacaktı yani. Kur'an'da 65 tane yakın Mekke'de ayrı hüküm olur, Medine'de ayrı hüküm olur. Bu nesih mensuh eğer hükmü iptal oldu dersen bu yanlış olur. Kur'an'a terstir. Kabulleniyorum bunu. Ben de nesih mensuha karşıyım. Tedricilik vardır. Zamana, ortama göre var. Çünkü evrensel bir kitap bütün zamanlarda güncellenir. Ben zaten Kur'an'ın güncellediğini de Söyledim bak, Kur'an'da geçen kelimelerin, kavramların %95'i sıfattır, isim değildir ha. Ben ispatlayabilirim sıfat olduğunu.
Kur'an güncellenir derken zamana göre mi hitap eder manasında?
He? Tabii orijinali kalır. Yorumu zamana göre değişir. O yüzden 100 yılda bir Yüce Allah, Said Nursi, İmam-ı Rabbani gibi, İbn Teymiye gibi büyük alimleri bu yüzden gönderiyor ha. Kur'an evrensel bir kitap, nesli mensuh olmaz. Doğrudur. Kur'an'da bunu diyor ki o onların şahsi fikirleridir yani. Nesli mensuh olmaz. Zamana göre, ortama göre olur Kur'an. Orijinali kalır, bitireyim, yorumu güncellenir. Bakın Kur'an'a bakın. 6236 ayete bakın, %5'i isimdir, sıfat değildir. Ben sana söyleyeyim, bana bir kelime size sıfat isim olduğunu söyleyeyim. Herhangi bir kelime. Şimdi bak, şimdi söyleyeyim. Kur'an'da Havva ismi yok bir kere. Adem ve eşi var. Havva canlı yaşayan demektir Arapçada. Havva ismini İbn Kesir'de geçen bir rivayette Hazreti Adem Aleyhisselam onu bırakmış.
Doğru.
Kur'an'da isim %5 geçer. %95 sıfat. Evrensel kitap güncellensin diye yorumu güncellenir. Doğru, yorum güncelleniyor. Mezhep de güncellenir. Yani zamana göre değişir. Bu bazılarının şahsi yorumudur.
Yorum.
Allah hükmü kalkmaz demiyor yani. Zamanı ortama göre söylüyor. Bir Mekke dönemi var, bir de Medine dönemi var zaten yani.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Hocam şimdi Kur'an ve sünnete göre veya sizin ayırırsak yani Kur'an'a göre homoseksüellerin yani eşcinsellerin hükmü nedir?
Evet.
Tıpkı bilmiş olduğumuz ehl-i sünnetin klasik kaynaklarına göre işte eşcinseller ateşle yakılmalı mı? Yoksa üzerlerine duvar mı yıkılmalı? Yoksa şehrin en yüksek tepesinden aşağı atılmalı mıdır?
Şimdi eğer bir örnek vereyim.
Bunun doğrusu nedir?
Şimdi bak ben bir örnek vereceğim. Şimdi eğer hastalık ise diyorlar, sorduğunuz zaman eşcinsellere diyorlar ki hocam hastalıktır. Hastalıksa ki tedavi yok. Acaba hastalık mıdır? Sen mi yapıyorsun? Hastalıktaki tedavi yok. Tedavi vardı, bugün tıp çok ilerlemiş. Tıp ilerlemiş, tedavi olabilirsin. Tedavi olabilirsin. Yani Kur'an'da doğrudan şey yok. Önce uyarılır. Belli bir zaman dilimi sonra Allah azap yapma hakkına sahiptir. Çünkü yaratan düzen bırakır. Yaratan düzen bırakır. Nesli yok ediyor. Sapkınlık, azgınlıktır. Hem sağlığa zarar hem de maneviyata bir de maddiyata zarar yani. O yüzden onları yok etmek doğrudan Allah'a aittir. Şimdi bu bazı klasik yorumlarda binadan atıldı. Bunlar biraz ağırdır ha. Bunlar şimdi hepsini din gibi görmeyeceğiz ha. Bunlar rivayettir ha.
Peki Kur'an'a göre hükmü nedir? Eşcinselin hükmü nedir?
Şimdi önce uyarılır. Lut Aleyhisselam kısası var zaten. Lut Aleyhisselam o kavme gönderilmiş. Önce bir uyarılır.
Tamam.
Belli bir zaman dilimi sonra hemen direkt öldürülmez ha. Çünkü uyarmadan ceza olmaz. Önce uyaracaksın. Nesli bozuyor, ahlaksızlığı yayıyor. Çünkü bir mikroba, bir pisliği karantina almazsan, önlem almazsan bütün toplumu zehirleyip yok edebilir ha. Nesli yok edebilir. Hem Allah'ın kanunlarına karşı geliyor, hem nesli yok ediyor. İşi bu taraftan bakacağız. Yani Kur'an Lut Aleyhisselam üzerinden Allah bize örnek veriyor. Önce belli bir dönem Lut Aleyhisselam uyardı.
Güzel bir dille çağırdı, yanlıştır, yapmayın, bu günahlar yemeyin. Hatta rivayetlere göre Lut Aleyhisselam'ın kavmi yemek yerdi, yemeği kusardı, tekrar yerdi. Doyumsuz bir arzu vardı. Lut Aleyhisselam ona diyor ki bayanlarla evlenin, erkeklerle yaparak azgının sapkına girmeyin. Allah size bunu yasaklıyor. Yaratanın kanunlarına karşı gelmeyin. Biz olaylara çok duygusal bakıyoruz ha. Şimdi Allah Kur'an'da diyor ki duygusal bakmayın diyor. Hak neyse, adalet neyse onu söyleyin. Mesela Maide 8'de diyor ki bir kavme olan nefretin seni adaletsizliğe sürüklemesin. Nisa 135'te diyor ki akraban da olsa, annen baban da olsa, fakir de zengin de olsa hakikati söyle. Acı da gelse söyle. En son Allah'ın bir azabı geliyor. Allah kural bırakmış. O ne yaparsa en güzelini yapar. Allah'ın kurallarını çiğniyor. Hocam sorarsanız Allah niye yok ediyor? Kural bırakan her işi bizden daha güzel bilir. Sen kural bıraksan Allah'ın yaratmış olduğu